Ben Tayfun Başdemir. E-Okul devamsızlık girişi nasıl yapılır? Bunun işlem basamaklarına bakacağız. İki türlü devamsızlığımız var. Bir özürsüz devamsızlık, iki özürlü devamsızlık. Özürlü devamsızlık izin olabilir, veli izni, idari izin olabilir. Ee, öğrencinin raporu olabilir, faaliyet olabilir. Bir faaliyete katılmıştır okul içi e, ya da okul dışında resmi olarak. Nöbetçi görevi olabilir ya da geç olabilir. E, bunların girişlerine bakacağız. Öncelikle özürsüz devamsızlığa bakalım. E-Okul'a kurum işlemlerinden giriş yaptık. Sol tarafta devamsızlık işlemleri. Buradan günlük devamsızlık girişine tıklıyoruz. Açılan sayfada yukarıda tarih seçiyoruz. Aşağıda sınıf şubeyi seçiyoruz. Sınıf şubemizi seçtik. Devamsızlık gireceğimiz listeyi. Burada deftere baktık. Öğrenci bugün hiç gelmediyse tam gün seçiyoruz. Öğrenci en az bir saat dahi geldiyse yarım gün seçiyoruz. Yani öğrenci toplam yedi saat ders olsun o gün. altı saat gelmedi. Sadece son derse geldi. Son ders var yazıldıysa bir ders dahi gelmesi yeterli. Yarım günü seçiyoruz. E, geç konusu e, geç konusu genelde okullar e, öğretmenler kurulu toplantısında, Eylül'de yapılan öğretmenler kurulu toplantısında bir karar alıyor. Ve diyor ki idareyle beraber derse ilk üç dakika ya da beş dakika beş dakika geç gelen öğrenciyi geç kağıdıyla beraber geç olarak e, işaretleyebiliriz, yapabiliriz deniyor. Bir şeyler daha ekleniyor oraya ek olarak. E, üç geç, üç geç olana yarım gün yok yazılsın ya da üç geçi olana olan tam gün yok yazılsın e, gibi bir karar da alınabiliyor. Ona göre bir uygulama okullarda yapılıyor. E, devamsızlık işlemleri bakanlık bunu e, iki günle sınırladı. Ne demek iki günle sınırlamak? Yani siz devamsızlığı bugünün devamsızlığına girebilirsiniz. Bir de dünün devamsızlığına girebilirsiniz. Daha önceki bir devamsızlık girişi yapılamaz. Mesela e, şu tarihi bir girelim. Bakalım ne diyecek. Seçtik tarihi listele dedik. Bakın burada seçtim rastgele tam gün kaydet diyorum. Bakın uyarı verecek. Uyarıda yazıyor. Bu ekran üzerinden sadece içinde bulunduğunuz aktif iş günü ve bir önceki iş günü için devamsızlık girişi yapabilirsiniz diyor. Yani diyor ki sen salı günü salı günü girebilirsin. Bir de pazartesi girebilirsin. Geçen haftaki cumayı giremezsin. Çarşamba günü çarşambayı girersin, salıyı girersin ama pazartesi girmediysen artık pazartesi özürsüz olarak girişini yapamazsın diyor. Cuma günü sadece cumaya girersin, bir de perşembeye girersin. Onun dışındaki çarşambayı, salıyı, pazartesi girmediysen artık bunun girişini yapamazsın diyor. Yani güncel bir şekilde bakanlık bunun girişinin yapılmasını istiyor. Ee, velev ki yanlış girişler oldu, oluyor bazen, gözden kaçıyor. Yanlış bir giriş olduysa artık o girişler de silinemiyor. Eskiden biz dosyaya tıklıyorduk, özürsüz devamsızlar, devamsızlıkta e, silebiliyorduk yukarıdan. Silme yok, silinemiyor. E, yanlış giriş olan özürsüz devamsız nasıl silebiliriz? Silme yok. E, ancak özürlü kısmından bunu izne çevirebiliriz.
Şimdi özürsüz devamsızlık kısmı bu şekilde. Peki özürlü devamsızlık nasıl giriliyor? Özürlü devamsızlık e, öğrenci toplu girilemiyor tabii ki. Öğrenci işlerinden giriliyor. Buradan çıkıyoruz. Artık ortaokul, lise, ortaöğretim öğrenci işlemlerine giriyoruz. Sol taraftan burada okul numarası kısmından öğrenci girişi yapacağımız e, öğrencinin, özrü olan öğrencinin sağlık raporu olabilir, e, izin olabilir. Öğrencinin numarasını giriyoruz. Sol taraftan sayfası açıldığında bakın özürlü devamsızlık çıkıyor. Özürlü devamsızlık seçiyoruz. Burada nedeni raporlu sevkli olabilir, izinli olabilir, faaliyet, nöbetçi, geç olabilir. Raporlu olsun. Bu raporluyu seçtik. Ne zaman raporlu? Tarihini girdik. Rapora baktık. Tarihini girdik. Kaç gün? İki gün diyelim. Buraya sağlık raporu yazılabilir. Sağlık raporu yazılabilir. Ya sadece rapor da yazılabilir. Kaydet dediğimizde öğrencinin özrünü, özür, e, özür devamsızlığını girmiş oluyoruz. İşlemlerimiz bu kadar.